Herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dragon City videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arena savaşı yapacağım arkadaşlar. Ee, arena savaşlar yapacağız, muhabbet edeceğiz. Kendimden bahsedeceğim birazcık. Ee, neden kanala devam ediyorum falan filan, böyle bir şeyler falan fıstık. <laughs> Konuşamadım. Ee, şu an kaç kupadayım ben? Nerede yazıyor? Yani beş bin altı yüz otuz üç kupadayım arkadaşlar. Burada efsanevi karakterleri kullanamıyoruz, kahramanları. Normal karakterleri kullanabiliyoruz. Ben de üç tane efsanevi koydum. Ee, daha önceden oynuyordum açıkçası ben bu oyunu. Fakat yeniden başladım. Böyle üç dört haftadır oynuyordum. Bayağı sarmaya başladı açıkçası. Dedim neden videosunu çekmiyor ama kendim eğlenirken beni izleyenleri de eğlendirmek istiyorum falan diye düşündüm. O yüzden kendim oynarken hem eğlenirken e, size aktarmak istedim. Onun dışında e, bilmiyorum, hani ben video izlemekten keyif alıyorum. Belki siz de keyif alıyorsunuzdur. Fazla Dragon City videosu çeken de yok gameplay tarzında bu tarz. Daha çok hile yapmak peşinde insanlar. Ya şu ejderha ölsün ya, sıkıntı yok. Bu fazla güçlü değil. Şimdi bir sıkıntı var. Ben bunu vurduğum zaman e, umarım on dokuz K, on yedi K'yı vurur. on dört K. Abi şaka mısın? Öldü mü? Şakasın ya sen. Gerçekten şaka yapıyorsun ya. Abi ciddi olamazsın ya. Tamam. Bu burada bitiyor o zaman video galiba. <laughs> Çünkü ejderha gitti. Ee, uf, çok gerçekten ciddi olamazsın ya. Başka savaş yapabiliyor muyuz bari başka bir yerde? Yapamıyor muyuz? Burada da yok. Burada olsun bari. Burada da yok. Kalmamış ki savaş. O zaman biz ne yapalım size? Şuradan herhangi bir ejderha var mı? Düşük seviye bir ejderha. Nerede var? Nerede var? Düşük seviye ejderha lazım bana şu an. Düşük seviye ejderha lazım. Düşük seviye ejderha lazım. Düşük seviye ejderha nerede var biliyor musunuz? Çıkartayım şunu. Çıkart, çıkartayım. Düşük seviye ejderha burada var arkadaşlar. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi. Tipe bak. Aha dört yüz elli verdi. Daha verir mi? Veriyor. Biraz daha versin. Vermeyi kesti, tamam. Ne yapalım? Biz adaya girelim. Biraz sandık açayım size beraber. Bilmiyorum. Belki hoşunuza... Aa, sarı yumurta çıktı. Diyeceğim, sarı yumurtayı almıştım ben sana. Pembe yumurtaya ihtiyacım var şu an. Sarı ve yeşil aldım. Şunu alsaydık keşke. Dur şu aşağı inelim mi? üç yüz seksen beş tokenimiz yatırımımız kaldı. Bir tane daha sarı yumurta verdi. Ne yapacağım abi? Yumurtlayacağım ben bu kadar yumurtayla. Yeter. Pembe ver. Ha pembe verdi. Vallahi pembe verdi. Bir tane daha pembe lazım bana. O yüzden şuraya gidelim. Pembe verirsen çok sevinirim. Gerçekten pembe verir misin? Pembe ver. Vallahi verdi, billahi verdi. Pembe yumurtam kaç tane oldu benim? beş tane mi toplamam gerekiyordu? Evet, beş tane toplamam gerekiyordu. Hemen bakalım şuradan kullan diyelim. Bilgi diyelim. beş tane yumurta verdi. Evet, çok güzel. Bir saniye ben şuradan hemen çıkıp tekrar gireyim şuraya. Bakalım hangi Legendary şeyi verecek bize. Dragon'u verecek. Veriyordu değil mi böyle yaptığımız zaman? Evet veriyor. Efsane yumurta sandı. Hangisini verir, verir acaba ya? Şöyle güzel bir şey versin bari. Şu güzelmiş mesela bak. Çok tatlı duruyor. Ay. Evet keşke onu verse. Şu da çok güzelmiş. Hepsi çok güzel ya. İşte abuk sabuk bir şey verirse gerçekten kafayı yerim ben burada ya. Lütfen düzgün bir şey ver ya. Gaspçı ejderha. Ay bu da çok güzeldi galiba. Güzel olması gerekiyordu bakalım. Abi almayacağım tek tip falan ya. Nerede yazıyor abi? Ejderha nerede? Alo. Ben mi göremiyorum ejderha? Ejderha yok mu? Ha burada. Gaspçı ejderha, hemen bakalım şuradan bir saniye. Gaspçı ejderha. Ay çok güzel. Çok güzel. Çok mutlu oldum şu an. Tamam çok iyi. Hayatta onu hemen kullanalım. Şöyle kullan diyelim. Kaç saat? kırk sekiz saat. Tamam. Çok güzel abi. Ejderhayı çok beğendim arkadaşlar. Güzel oldu. Bedavadan ejderha aldık. Şunu depolayalım. Onları şu şeyin etrafına dizmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şunun etrafına. Gördüğünüz gibi. Onun etrafına dizmeyi planlıyorum. Onun dışında yüz on beş kaldı. Hangisini açalım? Bu bir, iki, üç. Bak üçünü toplayalım. yüz, iki yüz, iki yüz yetmiş beş yapıyor. iki yüz yetmiş beşi üçe böldüğümüz zaman kaç çıkıyor? Bilmiyorum. Şunu açalım biz geçsin. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. O ejderhası da neyse. Güzel. Ama bir parça daha açtık. Diyeceğiz. Ama bu ejderhaları bulamazsın ki ya burada. Kaç? iki gün on beş saati kalmış. Bitiremezsin yani. Çok saçma yapmışlar etkinliği açıkçası. Evet. O zaman savaşamıyoruz değil mi hala? Yok savaşamıyoruz. O zaman bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız, bir yararım dokunduysa, sizi mutlu ettiysem eğer aşağıdan abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim.